Merhaba, KADIOĞLU Otomobilcilik'ten satış danışmanı Nagihan Özcan. Bugün size DOBLO Premium Plus aracımızı tanıtacağız. Aracımız göz kamaştıran inci beji rengi, 1.6 Multijet üstün performans motoru, Premium Plus en donanımlı paketi ile sizlerleyiz. Az önce de dediğimiz gibi 1.6 Multijet dizel 120 beygir 320 Nm tork gücüne sahip bir araçtır. Aracımızın dış görseline baktığımızda gövde rengi tampon, sis farları, gövde rengi yan aynalar, piyano bilek kapı kolları ve yan koruma çıtaları, tavan rayları, karartılmış arka camlar, arka park sensörü ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Bagaj kısmına geldiğimizde 790 litrelik bagaj hacmiyle hayatınızı kolaylaştırır. İki kademeli katlanabilir bagaj örtümüz 70 kilo taşıma kapasitesine sahiptir. Hatta dilerseniz arka koltuklarınızı ikili olarak yatırabilir, bagaj hacminizi 3200 litreye kadar genişletebilirsiniz. Aracımızın iç dizaynına geçtiğimizde çift renk gövde göğsü, deri direksiyon simidi, cruise kontrol, hız sabitleme, 7 inç dokunmatik ekran, otomatik klimamız mevcuttur. Tasarım pratikle buluştuğunda hem konforunuz artar hem işinizin kalitesi. Hayatınızın her anına ortak olacak olan Doblo'yu daha yakından görmek isterseniz showroomlarımıza bekleriz. Sağlıkla kalın.